Asaf Halet Çelebi'nin önemi tam da buradan gelir. Asaf Halet yenilikçiydi. Fakat o diğerlerinden farklı olarak hem doğulu hem de yenilikçi olabilmenin bir yolunu bulmuştu. Şu şiire bir bakalım mesela. İbrahim, içimdeki putları devir elindeki baltayla. Kırılan putların yerine yenilerini koyan kim? Güneş buzdan evimi yıktı, koca buzlar düştü, putların boyunları kırıldı. İbrahim, güneşi evime sokan kim? Asma bahçelerinde dolaşan güzelleri Buhtunnasır put yaptı. Ben ki zamansız bahçeleri kucakladım. Güzeller bende kaldı. İbrahim, gönlümü put sanıp kıran kim? Çık dışarı. Derse geç kaldın, çık dışarı.
Hocam daha 5 dakika oldu.
Sana dışarı çık dedim, çık!
Hocam, beni hatırladınız mı? Dün dersten kovmuştunuz.
Derse geç kalmıştın.
Biliyorum hocam. O yüzden kendimi affettirmeye geldim size. Ben aslında oyuncuyum. Televizyon dizilerinde falan da oynuyorum. Belki görmüşsünüzdür. Şimdi yeni bir oyun hazırlıyoruz. Taksim'de bir barda kabare gibi bir şey. Bir hafta oradayız. Gelirseniz sevinirim. Siz beni dersten kovdunuz ama o sizin gerçek yüzünüz değil. Siz aslında kimseyi kırmazsınız. Biliyorum ben.
Beni affetmen için ne yapabilirim?
I'll talk to your eyes that I love so much. But if you go, I won't cry, though the good is gone from the word goodbye. If you go away, if you go away, if you go away, if you go away, as I know you must, there is nothing left in this world to trust. Just an empty room full of empty space, like the empty look I see on your face. And I've been the shadow of your shadow. If you might have kept me by your side. If you go away, if you go away, if you go away.
If you go away, if you go away.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Yarın görüşürüz o zaman.
Okey.
Özür dileme sırası sizde olabilir mi bu sefer? Beni hiç olmayacak yerde bırakıp gittiniz.
Mecburiyet özür gerektirmez.
Öyleyse o mecburiyetinizi duymak isterim.
Ailevi sebepler değil.
Aileyi hiç karıştırmayalım bence hocam. Sizin bekar olduğunuzu düşünmek beni daha çok heyecanlandırıyor.
Sen bu sözleri oynadığın dizilerden mi kapıyorsun?
Hayır, sizden ilham alıyorum.
Zeki kızlar da bana ilham vermiştir hep zaten.
Tahmin edebiliyorum. O kadar azlar ki.
Demek ki ben çok şanslıyım. Hep bana denk geliyorlar.
Çok cüretkarsınız.
Sizin kadar değil.
Üzülmeyin, benim cüretim ikimize de yeter.
Yalnız cüretin kibirle karıştığı yerde kalp kör olur gider. Dikkatli ol.
Yeteri kadar zalim olursan dikkat etmene gerek kalmaz.
Vay. Demek sana haddinden fazla ilham vermeye başladım ha?
Bir zamanlar bir adamla takılmıştım. Adam sizin tabirinizle mafyaydı. Sıkı zalimdi. Ondan çok şey öğrendim. Akşam 5 gibi çıkış kapısının önünde sizi bekliyor olacağım.
Efendim?
Bu sabah karınla ilişkinden çok etkilendim.
Bunun için çok emek harcadık Ayşe.
Yazık olacak ama emeklerine.
Artık benim için endişelenme Ayşe.
Bu akşam gelip benim emeklerimi değerlendirmek ister misin?
Sence buna değer mi?
Bilmem. Gelip kendin karar ver.
Ayşe saçmalama.
Missed me, missed me, now you gotta kiss me. If you kiss me, mister, you must think I'm pretty. If you think so, mister, you must want to fuck me. If you fuck me, mister, it must mean you love me. If you love me, mister, you would never leave me. It's as simple as can be. Say you miss me. How's the food they feed you? Do you miss me? Will you kiss me through the window? Do you miss me?